Ankara beşinci Bölüm Fragman Analiz. Hasan Zuhal'a yaz kızım diye şaka yapacak, beraber güleceklerdir. Başar ise bütün dünya dursa canımızı yakan her şeyi uzanıp silse derken Zuhal ise Canan'a kafa atacak, konuşmasına izin vermeyecektir. Başar ise kadınların babasının hayatından yok olmasını istemektedir. Ve üstünde sadece annemin kokusu kalsa diyecektir. Burak ise Zuhal'e babamı hala seviyorsun değil mi diye sorarak gerçekle yüzleşmesini sağlayacaktır. Zuhal de Hasan'la yaşadığı mutlu anıları hatırlayacaktır. Amcaları ise insanın babasını kaybetmesi nedir bilir misin sen diye anlatacaktır. Babası ise Hasan'ın hastanede olduğunu duyunca üzülecektir. Nazan ise ekmek bayisine gelinlikle gidecek ve elindeki silahla Zuhal'i vurup Hasan'ın sadece onun olmasını sağlayacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.